<laughs> Yağız şimdi
Nasıl mutlu oldu ya?
su parkurunda arkadaşlar. Evet, bugün burası kapalıymış ama İsmetyağız için izin verdi abisi. Şimdi oğlum kayıkla. Aşkım nasılsın? Devam et. Öne doğru çevir anneciğim. Evet, evet. Aşağıya doğru bastır anneciğim. Aşağıya doğru kulplarını. Evet, evet öyle. Tamamen ikisini beraber diğerinde anneciğim. Evet, İsmetyağız kocaman havuzda tek başına arkadaşlar. Aa, İsmetyağız ya. Gerçekten tek başına sürüyor benim anneciğim. Ablaları da oradan oğlumu izliyorlar. Kızlar, İsmetyağız tek başına sürüyor.
Bravo. Hadi ablacığım hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi benim oğlum tek başına kocaman havuzda yüzüyor arkadaşlar. Ablaları da onu izliyorlar. Evet, İsmetyağız çok eğleniyor arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün. Üç ablamızla beraber eğlenmeye geldik.
Evet, sadece küçükler içinmiş.
Evet, Kemerburgaz Kent Ormanları'nda çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar.
Bas bas bas. Evet, ikisini birden. Onu da bas bas.
Burası çok güzelmiş. Gelmek isteyenler çocuklarını alıp hafta sonları değerlendirecekleri güzel bir yermiş.
Hadi bakalım. <laughs>
İsmet Yağız.
Bir şey olmaz böceklerden.
İsmet Yağız çok eğleniyor ve çok, ama çok dikkat et İsmetyağız, sakın suya falan düşme ha.
İleri çevir ikisini de. İleri ileri ileri.
Bir de İsmetyağız.
Seni çevirelim şöyle hadi.
Hadi
Hoppa.
Dikkat et.
bakalım. Evet kızlar, benim oğlum.
Hayır hayır, elimizi sürmüyoruz. Elimizi sürmüyoruz.
Hayır hayır hayır, e, eller sürülmüyor anneciğim, düşersin içine. Evet arkadaşlar, İsmetyağız çok güzel bir havuzda devam ediyor ama ben de çok korkuyorum içine düşer diye ya.
Hadi ablacığım hadi çevir çevir çevir.
Kızlar içine düşmesin bir de İsmetyağız ya. Hadi bakalım kulplarını çevir anneciğim.
Benim overthink saati.
Bak sinekler var içinde. Aa, aa, aa. İs- Evet İsmet Yağız.
Hadi İsmet Yağız hadi çevir. Çevir çevir çevir.
Devam ediyoruz şimdi İsmetyağız. Evet. Evet aşkım, evet.
Bunlar mı sinek?
Evet çok güzel çevir. Evet, sinekleri de kovala.
Elimizi çekmiyoruz, elimizi çekmiyoruz.
Hayır yani kovalamasın.
Evet İsmet Yağız.
Anne. İsmetyağız iki eline tutar mısın onları?
Tamam düşersin öyle ama anneciğim.
Düşersin. İki eline tutar mısın?
Onlar sinek anneciğim, küçük sinekler.
Tamam sen iki eline tut. İki eline tut İsmet Yağız.
Senin onlarla işin yok aşkım.
İndiririm seni hadi.
Evet İsmetyağız şu anda çok eğleniyor ama her şeyi de çok merak ediyor. Dönebilecek misin? Takılacaksın anneciğim.
Haydi bakalım haydi. İki eline çevir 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 çevir.
Evet iki evet.
Çevir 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 hadi iki elinle bas bas.
<laughs> Oo. Evet çok mutlu burada.
Bas bas bas.
Tek başına kayık sürebiliyor. Evet evet şimdi İsmet Yağız <gasps> çok güzel sürüyor kayığını.
Bas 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 hadi.
Çok başarılı şekilde devam ediyor. Evet dönüyorsun İsmetyağız şimdi.
Çarpıştık.
Evet kocaman bir havuzda.
Hayır elimizi çekmiyoruz çevirme şeyinden.
İsmetyağız tek başına. Gerçekten ablaları bence güzel başarmadı mı ya Gülsüm?
Çevir bas bas bas.
Evet Zeynep var ya tek başına hiç kimse bilmeden İsmetyağız tek başına Ay bu arada yukarıdan geçenlere bakın arkadaşlar.
Aferin öyle öne doğru. Öne doğru öne doğru.
Çok eğlenceli bir yer. Çok güzel bir yer burası. Ve benim oğlum bugün çok eğlendi.
Elimizi çekmiyoruz ondan.
Evet Zeynep o birazcık bu sineklerden de korktu ablası.
Çevir çevir çevirmen lazım.
İsmetyağız şimdi tek başına kocaman bir havuzda kayıkta yüzüyor arkadaşlar. Hiç korkmadı ve bakın hiç kimse yokken tek başına devam ediyor. İsmetyağız şu anda o
Devam et devam et. Bas bas.
Evet İsmetyağız çok korkuyorum arkadaşlar düşecek diye heveslendi ama
Aferin, geri doğru aferin. Benim güçlü kardeşim ya.
ay içimiz güp güp atıyor şu an.
Çarpma aman aman. Sadece bir tanesini çevir bir tanesini çevir.
Evet. Evet İsmetyağız şimdi kocaman havuz parkurunu bitirecek.
Tamam dön dön aferin. Şimdi ikisini birden çevir.
Hadi bakalım. Bana doğru gel anneciğim İsmetyağız. İkisini beraber çevir aşkım. Öyle olduğunda İsmet Yağız bana doğru.
Sadece soldakini çevir soldakini.
Evet bu geri geri gidiyor ama ya. Biraz öne doğru çevirsene anneciğim. Gel.
Gel ablam buraya doğru.
Evet anneciğim. Evet şimdi parkurumuz bitmiş.
Gel aşkım.
Görevli abimiz gelmesini istiyor. Evet İsmetyağız şimdi parkurunu bitirdi. Ve hemen yerine geçiyor arkadaşlar.
Hadi bakalım gel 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 süpersin ya.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Sen tek başına nasıl bindin?
Bize abone olun. Abone sayımız çoğalsın İsmetyağız.
Nasıl bindin tek başına?
Aa, burada temiz sular akıyor.
Hayır onlar da pis sular.